Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Max Payne serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu geçen bölümde de zaten dostlar hatırlarsanız işte böyle tramvaylı bölümden falan geçtik. İşte böyle bayağı adam falan kestik, biçtik, bir şeyler yaptık. Şimdi de böyle bir yerdeyiz. Yani hatta şu kapıdan girmiştik hatırlarsanız ilk bölümde. Şimdi şöyle abi ilerliyoruz. Şuradan sanırım. Ha bak, sesler gelmeye başladı sağdan. Neyse, ikisini de aldık. Mermi var mı lan? Daha doğrusu mermi kaldı mı? Direkt. Ha tam zaten bunların mermisini de alıyorduk ya. Benim kafa iyice gitti beyler. <laughs> Kusura bakmayın. Şuradan. Bu arada beyler ben bu seriyi kayıt dışı oynamıyorum yani, böyle alıştırma olsun bir şey olsun falan. Hiçbir yerden spoiler almadan oynamaya çalışıyorum. Öyle yapmacıklığa falan da gerek yok yani. Yapmacıklık derken hani böyle oyunun sonrasına bakıp da sonrasından böyle bilmiyormuş taklidi yapmak falan <laughs> o işler bize gelmiyor yani.
What the hell?
Ne oluyor lan? What the hell oldu? What the hell dersen what the hell olursun kanka. Sıkıntı yok. Şuralarda kapı falan da yok. Neyse, buradan dümdüz yardıracağız o zaman. Şöyle. Neyse abi. Deldik herifi. Şarjörleri falan pompalıyı aldık. Güzel. Şu an kanalizasyona geldik herhalde. Zaten beni böyle itekliyormuş gibi hissediyorum şu an böyle. Burada yürüyünce itekliyormuşuz gibi oluyor daha doğrusu.
Now that's spooky. Jack Lupino, yeah, spooky.
Lan slow motion yapacağım diye can kitimi kullandım.
But also it's like, I wouldn't joke about it if I was you.
<laughs> Son can kitim kalmıştı da neyse.
Yeah.
Ha bak telefon müziğine bak abi, efsane.
The station's not secured. Someone decided to play. Got him down.
Skirt. <laughs> Adam gitti.
Bro çok easy'siniz ya böyle bir. Böyle bir hard'ınız gelse de böyle biraz daha şey olsak değil mi? Yok. Buradan devam ediyoruz o zaman. Ulan adamlara easy'siniz, hard değilsiniz falan filan dedik, atıp tuttuk da adamlar canımızı yarıya indirdi lan. Vallahi. Ne oluyor lan?
What the hell was that?
Asıl sana what the hell anasını satayım. Görmüyor musun? Bak fareye bak. Lan namussuz. Öldü mü bu? Yok ölmedi. Bak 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 görüyor musun? Bak bak görüyorsunuz mu? Nereye gidiyor bak bak. Ana öldü. Ana bu da öldü. Bak bu da öldü. Sen nereye? Sen de öl. Hayırdır? Sen de öl. Sen de. Sen de. Sen de. Aman ben ne yapıyorum ya neyse.
All done here. Give me the detonator. What are you talking about? The detonator.
Başka bir silah mı geçsem? Hep aynı silah kullanıyoruz falan filan.
You were supposed to bring it. Yeah, right.
Neyse 78. İkisinde Beretta da. Şu double Beretta ile bir şov yapalım hocam. Ya hak! Oo çok iyiydi. Yok lan ölmemiş adam. Neyse ölmemiş. Neyse yapacak bir şey yok. Hallettik abi, sıkıntı yok ya, her türlü hallediyoruz. Şimdi ben buradan aşağı mı ineceğim, buraya mı gideceğim? Aşağı ineceğim. İnmem lazım o zaman.
Yo!
Oğlum ölüyordum lan. Can kiti yok. Oğlum dolap falan yok mu? Bari bir can kiti bir şey alayım. Ölme. Ha ulan oğlum. Ben ne diyorum, ben pompalı çekmedim. Niye öyle pompalıyla vuruyor falan? Başka bir pompalı silah verdi bize oyun. Neyse yeni silahımız oldu. Güzel.
Okay, fellas, the police are on their way. New York's finest are gonna be here soon. Stick to the plan.
Abi dikkatli olmak lazım ya. Canım da az ya şimdi. Salak lan bunlar. Aa oğlum lan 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 öleceğim lan. Abi canım burnumda, yemin ederim öleceğim, az kaldı ya. Allah Allah. Kes lan. Abi vallahi bana can lazım. Yemin ederim bana can lazım. Vallahi bak. Can kiti yok abi. Keşke onu yanlışlıkla kullanmasaydım. Bacım biz nasıl gireceğiz buraya?
Oğlum ben nasıl gireceğim? Giremiyoruz mu abicim biz buradan? Kesilip kesilip duruyor abi. Ötüyor duruyor, ötüyor duruyor. Allah Allah. Lan geriye gideceğim ya. Yapacak bir şey yok daha. Yapacak bir şey kalmadı. Bak bak. Namussuzları görüyor musun? Bak altınları. Moruk ya. Adamlar yaşıyor hayatı abi. Para pul. Para var bunlarda. Para bol bunlarda ya. Abicim ben geri geri gidiyorum da hani bir şey var mı böyle bir hareketlenme falan. Şimdi benim ne yapmam lazım ben onu anlamadım. Tam. Hay Allah ya. Buralarda bir şey olabilir mi? Yıkalım lan burayı. Yıkalım yıkalım da hocam. Moruk. Lan oğlum. Allah belanı <laughs> verme ya. Lan şarjörü bitirdik lan böyle sıka sıka. Ha ha nereye lan? Direkt. Oğlum her türlü öleceksiniz. Kaçarınız yok ki. Lan! Hayır. Bro çok easy'siniz ya böyle bir. Böyle bir hardınız gelse de böyle biraz daha şey olsak değil mi? Evet dostlar şu an kaldığımız yerden devam <laughs> ediyoruz bayağı. Bundan önce de 2-3 kere daha öldüm ha. Vallahi bak. Cidden böyle 2-3 kere daha öldüm. Biraz zorlandım buraya gelene kadar. Ki gelebildim. Lan var ya o kadar sıktık buralara falan. E'ye basınca açılıyormuş hemen.
Yeah, take it easy.
Demek ki şiddetten değil güzellikten <laughs> anlıyormuş bu cihaz.
Şu pompalıyı çekelim artık ya shotgun'ımızla. Artık shotgun'ımız da var. Lan oğlum. Ay öleceğim sandım. Öldüm sandım. Vallahi. Çektim. Abi içeride biri olabilir bak. Dikkatli olmam lazım. Zaten canım burnumda abi. Bak içeride telefon falan çalıyor. Normalle dönmemiz lazım. Sağa bakayım, sola bakayım. Çok iyi. Buradan kontrol edebiliyoruz. Of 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 of. Bana işte bunlar lazımdı abi. Çok iyi. Nerelere gitmem lazım? Nerelere nerelere? Ha dur bak şuralar kapalı ya. C'yi açmışız. C'ye gidelim bakalım C'de ne var?
The bank robber's score lay on the table.
Aynen kanka sen söylüyorsan haklısın. Affet bizi reis, İngilizce pek bilmiyoruz. <laughs> Yani öyle böyle.
The bank robbers had been after Aesir Corporation bonds. The Aesir success story had recently been on every channel and on the cover of every magazine.
Evet beyler. Şu an şöyle telefon sesleri falan geliyor. Bir de şuradan kontrol edebiliyorduk da. Burayı kapadık. Şurayı açtık. Bakalım burada ne var? Telefon sesi buradan mı geliyor acaba?
The bank robbers had left their tools on the table. Judging by the detonators, the crooks had bought enough explosives to send Lady Liberty into orbit.
Patlatıcılar. Şöyle bir can kiti daha kullanalım ya abi. Ha, bunları alabiliyor muyuz diye bakıyordum da alınmıyor herhalde. Ki ben öyle sanıyorum artık. Ya abi şu lanet telefon sesi nereden geliyor ya? Ya bir sus ya. Bir sus ya.
Thank you.
Dırı dıt dırı dıt. Kafa kalmadı bizde ha.
We come to you now live from the crime scene.
Who is this?
Right back at you.
This is Deputy Chief Jim Bravura from the NYPD. You are to cease your criminal activities and surrender immediately.
Sure thing, Jim. Me and the boys have been talking, and everyone's real sorry. They'll never do it again.
Who the hell is this?
Being placed at the scene of a bank robbery wouldn't have tipped the odds in my favor.
Konuştuk reis, mekana geliyoruz. Bodoslama hem de. Bekle sen reis, geliyoruz. Uyandırayım da sonra alnımıza kurşun yedik diye ağlamayın yani. Gidelim bakalım ne olacak.
Yani ben biraz biraz az bir şey biliyorum da. Yani şuraları pek hatırlamıyorum yani. Çünkü önceden oynadığımı da zaten size ilk bölümde söylemiştim. Yani belli bir kısma kadar oynadım ben ilk bölümde. Ondan dolayısıyla öyle az bir şey biliyorsun. Lan oğlum bir şey patladı orada, ödüm patladı birden ha konuşurken. Abi oha lan öleceğim. Abi Allah ne verdiyse gireceğim ben ya. Abi ben buradan kafamı çıkaramam ki. Çok kötü vuruyorlar ya. Tamam birisini indirdik. Lan abi. Evet dostlar. Fark ettiyseniz şuradan girince orada bomba gibi bir şey patlıyor. O yüzden benim canım çok gidiyor. Bu sefer gerçi can kitlerimiz de var da bu sefer biraz daha dikkatli olmaya çalışacağım. Yani şurada ölmek cidden sinirimi bozdu. Çift baretle saldıracağım ama uzaktan öldürmeyi deneyeceğim bu sefer. Umarım olur. Tamam birisi indi. Aha bomba atıyor orada. Evet. Şimdi kitimizi kullanalım. Bir kit daha. Bir kit daha burada kullandık. Abi inşallah orada biri yok diyor ya. Of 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 çok iyi şeyler aldık. Mermilerimiz falan güzel. Çifte baretle ilerleyeceğim. Ya da yok Deagle'ımızı da ilerleyelim. Çöl kartalı ile ilerleyelim. Evet. Aldığımız bombayı buraya yerleştirdik. Ve boom. Çok iyi oldu abi burası. Pa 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 pa. Yeah. Aha.
Hold it! Max! Jesus, you almost gave me a heart attack! I nearly shot you!
Bu kel bizim kankamız mı acaba?
Alex, am I glad to see you.
Ha bu Alex'miş.
What the hell's going on? There are more corpses here than at the city morgue.
It's an armed robbery, a tunnel job straight to the Roscoe Bank vault through the old station wall. Is this why?
Bu adamı gözüm tutmadı. Bu adam çok gizem kasıyormuş gibi
This is Lupino's gig?
This is Lupino's doing?
bir tipi var.
Lupino's men? Really?
Lupino hakkında bize bir ipucu veriyor sanırım.
You sure know how to pick a place. Can you get through?
Anladığım kadarıyla tabi.
No, it's locked. We gotta get out of here. If it's Lupino, it's...
Vurma oğlum. Abi vurma bak.
Alex? Alex!
Alex kanka. Gitme kanka. Lazımdın bize be.
There was nothing I could do. He was dead.
Ulan.
I could tell by the empty, accusing stare of his eyes.
Ulan Alex yarı yolda bıraktın bizi be. Ulan oğlum var ya seni öldüreni bulacağız. Oh wow wow wow. Sakin daha hazır değilim lan tamam.
Oğlum ben Matrix'in izinden gidiyorum lan. Beni ne sandınız? Of abi bizim adam topallıyor ya. Can kiti lazım. İlerleyemem ki ben böyle abi. Tek kurşunda giderim yani. Abi geliyorlar ya. Pusa pusa vuracağız abi artık. Öl lan. Ay. Tamam yat aşağı sen de. Hop aldık. Var mı orada? Abi. Ay. Lan bomba var. Öldüm ya. Evet dostlar şu an şuradaydık en son. Lan. Sakin lan. Hoşt. Şu tekliği bir çıkarayım, sıkayım ben bunların. Oha lan, oha lan. Sakin lan. Aha bomba atıyor. Biz bu numaraları bir kere yeriz. Kusura bakma. Abi yürü git ya. Yürü git ya bak. Yürü git. Şey yapma bize. Lan orada bak gördüm onu. Kaçtı. Sağda biri yok mu? Tamam son kişiyi de aldık. Çok iyi. Ama canım az ya. Yapacak bir şey yok. Sonra artık. Şuradan gidelim. Lan böyle her an adam çıkacak diye böyle bir tırsmıyorum değil ha. Allah bak. Şöyle bir gideyim. Şurada bir şey var mı? Aha. Evet bana lazım olanı buldum abi. Bas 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 bas. İki tane gömdük. İki tane daha var. Çok iyi. Ya arkadaş bugün ne öldük ya. Vallahi bak zormuş bu bölüm yani cidden. Bayağı zorlandım. Beklediğimden daha çok zorlandım. Abi Exit'a nasıl çıkacağım? Bu ne işe yarıyor bacım? Alo. Vallahi ya. Ha şuna basmamıştık. Büyük ihtimal bununla ilgilidir. Aynen açtık. Şimcik. Alo. Evet. Karlı bir merdiven bizi karşıladı. Dışarıya çıktık. Ne oluyor hocam?
Alex had kept me relatively sane for the past 3 years. Now I didn't know how I felt. Somehow he had stumbled upon something big and ended up stepping on Jack Lupino's toes.
Evet. Max Reis şu an başına gelenlerden biraz şaşkın. Hem ailemizi kaybettik, eşimizi, çocuğumuzu falan, hem de Alex arkadaşımızı kaybettik.
Lupino ran this racket of sex, drugs, and contract killings from a sleazy hotel in a slum block of tenements.
Hayırlısı olsun reis ya artık önümüz için ne yapalım?
The NYPD was closing in. I could hear the sirens. Their wail was a crescendo.
Lupino thought he could get us by taking Alex out and leaving me to take the fall for it. All he had gotten was my attention.
Yavaş yavaş da bölümümüzün sonuna geliyoruz.
I went for the hotel first.
Bu arada söyleyelim.
It was a sad old thing with flickering lamps and faded colors, cheap mobster punks and tired-eyed prostitutes.
Otele geldik herhalde.
I walked straight in, playing at Bogart, like I'd done 100 times before.
Otele geldik.
The place was run by a couple of murdering mobsters with shark smiles. The Finito brothers.
Ladies and gentlemen, it's the pain in the butt.
Burası zaten Allah'a emanet yani. Burası parti yeri gibi bir yer.
Pain to the max.
Otele geldik ama.
You're killing me. Did you make that up yourselves or you get some wino downstairs to come up with it?
Anladığım kadarıyla. Resimlerden falan işte.
Don't answer that. A rhetorical question.
De zaten Türkçe'ye çevirdik. Sıkıntı yok.
I got something for the boss. Lupino around?
Türkçe yama yapmamız da iyi oldu bu arada.
That kind of depends on who's asking. A friend or a junk squad pal.
Hikaye anlamamızı daha çok anlamlaştırdı yani. Daha iyi anlıyoruz şu an.
But don't answer. It's one of them, how do you put it, rhetorical questions.
Şu an hala Lupino'yu arıyoruz.
Lupino ain't here, but he says bye.
Lupino wasn't in his cheap hotel. Instead, I ran into the Finito brothers.
Hala Lupino'yu arıyoruz. Bakalım Lupino beyefendi otelde miymiş?
My cover had been blown, the door slammed shut behind me, and then I was dodging bullets like raindrops.
Otele gireceğiz bakalım.
Pain in the butt. Ha ha! Pain to the max. Junk squad pig. Gotta take it tomorrow.
Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Daha fazla Max Payne videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve bize destek olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.